Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün takıcıya gittik ve geldik.
Takıcıya gittik geldik.
Ne bileyim, orada çekmek yasaktı, o yüzden çekemedik bile.
Gittik geldik. Gittik geldik.
Konuşamadık bile.
Ve arabada annesi vardı.
Hiçbir şey yapamadık.
Yani annesinin yanında. Herkese merhaba.
Annem vardı. Annemin yanında da konuşmak çok istemedik arkadaşlar. Arkadaşlar.
O yüzden gittik geldik.
Evet, gittik ve geldik. Şimdi size ee, küçük bir poşet ama içinden elliden fazla ürün var arkadaşlar. Öyle minik bir saniye, bir saniye.
Hey hey, kaçırma benden.
Sen şunu al be, evet. Düzenleme de yapacağız. Elif'in çıldırışı. Şimdi önce size malzemeleri gösterelim.
Ay ya arkadaşlar, biz internetten altı T L'ye alıyorduk bunları.
Söylemeseydim fiyatı.
Ya artık internetten almıyoruz.
Tamam, şuradaki şeyleri çıkarttım. Bilirsiniz.
Ve çok daha arkadaşlar pahalıya alıyorduk, çok ucuza bulduk diyeyim.
Şimdi ilk paket.
Çok güzel.
Şimdi çok ucuza bulduk gerçek. Şimdi toplamda e, bizim kaç paketimiz var Elif?
Sıkayım. Toz.
Oraya bir ilgilenme lütfen. Toplam bizim iki, üç, dört, beş paketimiz var arkadaşlar.
üç paket. beş paket paket paket.
bir, iki, üç, dört, dört tane varmış. Evet, bu dört paketten önce fimoları göstereceğim.
Takıcı.
Şöyle iki salkım pastel rengi fimo almak istedik.
Pastel renginde.
Ve şimdi yakına gideceğiz.
Aslında annesi dedik.
Evet arkadaşlar, şimdi yakından gösteriyorum. Şöyle renkleri var. İki salkım aldık işte. Üzüm salkımı gibi.
Hı hı.
Seçiyorsunuz. Sonra hangi paketi? Azdan başlayalım bence. En sonda onu gösterelim.
Hı hı.
Şimdi açalım. Şöyle hızlı bir paketi açıyor oraya.
Sen de.
Burada bir sürü şeylerimiz var.
Açalım, öyle göstereyim.
Aç bakayım.
Ve bunun içine koyup satabiliriz kahveyi.
Dur dur dur. O zaman şunu... Tamam. Şimdi çakalcana bir şey yaptık ama olsun. <laughs> Evet.
Şimdi M and M's'lerimiz var.
Ee, şöyle.
Aşırı tatlılar bence.
Çok tatlı. Ay buradan, bunlardan belki küpe olur ya, bilmiyorum ama çift almadık. Çift olmasa bile çift takmak zorunda mı insanlar? Mesela ben tek küpe tek küpe e, takıyorum yani arkadaş.
Evet. Çok garip. Böyle şeylerimiz var.
Sonra iskambil kağıtlarını aldık. Bunlar çok tatlı arkadaşlar gerçekten.
Sonra sweet aldık şu şekilde. Sweet. Sonra şöyle
Bir Pac-Man aldık. Bunu son anda aldık ha. Nam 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 her şeyi yiyecek. Sonra da donat.
donut aldık.
Buradaki biraz pembe.
Niye bir tane aldık ya?
Aynen ama yani işte şey T L'ydi, şu kadar T L'ydi yani. Neyse, söylemiyoruz fiyatlarını arkadaşlar kesinlikle. Çünkü bunu bizim rakiplerimiz de izliyor. O yüzden asla parayı söylemeyiz. Sonra sen konuş da birazcık, ben konuşmayayım.
Şöyle bir e,
<laughs> Selam. Yine ben.
Evet. Şöyle bir e, şöyle bir şöyle bir gummy <laughs> şöyle bir şöyle bir gummy bir
Bir saniye. Tamam. Tut bir. Bir daha düşürme kamerayı. Ya gummy bear değil aslında arkadaşlar. Böyle bir işte ayıcık işte, ne yapak?
ayıcık. Ayıcık.
Ne yapak?
Evet. Bir sonraki paketimizi açıyorum.
Aa, evet.
Tut bakalım.
Yavaş aç çünkü biliyorsun ne yapacağımızı. Bunlar da hep zımbalıyor ya. Bayağı da almışız ha.
Wee.
We yani.
Wee.
Tamam, önce hepsini Elif sweetlerden de, ha aynen ondan devam et.
Uşağım. Şöyle iki tane var.
Sonra farklı bir rengini aldık.
Hangisi daha güzel sence? Bu daha canlı ve güzel.
Bence
İkisi de güzel.
aynen. Bu pastel tonu güzelmiş ama bunun rengini daha çok beğendim.
Ama bu canlı.
Şimdi hemen bakın, bunlar yakın. Sweet'ten sadece bir tane almadık tabii ki de. Şimdi size sweet'leri geri kalanını gösteriyoruz Elif.
Şurada yıldızlar.
Hayır, onları gösterme bir. Tamam, sweet'leri göster bir de. Şöyle yer açalım.
Şöyle mor bir sweetimiz var.
Aşırı güzel.
Şöyle bir sweetimiz var.
Onun da rengi çok güzel ama ben en çok bunu beğendim.
Ben bunu beğendim en çok. Şöyle bir sweetimiz var.
Ha, o da güzelmiş. Başka? Ha, bir tane de pembe mavi var böyle yanına koy.
Böyle bir. Bunlar şey kristal gibi.
Aynen, bunlar biraz daha şeffaf olan türleri.
Şimdi böyle minik yıldızlar aldık.
Sonra evet. Bu yıldızları belki şey diye düşünüyoruz arkadaşlar. İşte böyle koyabiliriz diye, bilmiyorum.
Ha, kullanırız bir yerde işte.
Aynen.
Aldık.
İlla kullanırız çünkü çok tatlılar.
Aldık. Evet, wish.
Sonra keşke bundan bir tane daha alsay, al, alsaydık diyeceğim bir ürün. Çünkü bence güzel.
Hı hı. Wish.
Dilek.
Böyle gummy bear'ler.
İki tane gummy bear. Bizim gummy bear işimiz olmaz arkadaşlar. Ama fakat lakin <laughs> çünkü bunlar iki renkler ve aynen biraz daha tatlılar sanki.
Bunlar bayağı minik bu arada.
Biz de böyle aldık çünkü gummy bear'imiz elimizde yok şu anlık. Ve bunlar farklı türler. Bizimkiler daha dombilik.
Hadi çok fazla konuşma.
Tamam.
Şöyle kalplerimiz var.
Bir tane.
Camın içinde şöyle şey yapmışlar, çok hoşuma gitti.
O yüzden iki renk.
Ve e, şöyle kalplerin buğulanmış.
İki yine aynı. Bu biraz daha böyle için aynen buğulu ama iyi yine. Bence çok kötü değil sanki. Sonra, sonra, sonra bir saniye.
<laughs>
Bizim hayat felsefemiz geliyor. Tam kısa çekim yaptım. Spoiler oldu. Şimdi aç onu yavaşça.
Kameraya göstermiyorum şu anda.
Ben de yavaş bir tur yapıyorum size. Bir saniye başa alıyorum. Aman. Tamam dur hepsini. Çünkü video asıl bu kısımda oluyor. Çünkü bakalım say bir sen kaç tane var.
Tamam. Ee, arkadaşlar aslında boş yapsın ben sayana kadar.
Aynen. Ben de bunları sayacağım boş yapıp.
Bir,
Bir, iki.
dört, beş.
otuz iki tane falan var şurada ya da otuz bir.
yirmi beş tane var.
Oha, burada otuz iki tane falan var arkadaşlar. Ve hayat felsefemiz dediğimiz şeyler buydu. Şimdi size hemen Elif Hanım cihazımız göstersin.
Şimdi kolalar var ilk öncelikle. Kolalar aşırı şirin.
Bekle, kolalardan altı adet aldık. Niye? Çünkü e, ne bileyim.
Öyle istedik.
Yani çünkü satılır diye düşünüyorum açıkçası. Şöyle göster bir.
Ve bayağı ucuza bulduk.
Yani iki buçuk T L falandı.
Oraya dıt koyarız.
Koyamayız aslında.
Koyarız.
Neyse bir şey olmaz.
Veya kes, keseriz, keseriz orayı keseriz.
Bir şey olmaz ya. Bir şey olmaz.
Keseriz, keseriz.
Büyük ihtimal kesmeyeceğim ama neyse. Sonra hayır onlara göster.
Siz unutun arkadaşlar iki buçuk.
Ya! Neyse bir şey olmaz arkadaşlar.
Nereden aldığımızı
Aynen nereden aldık? İşte iki buçuk T L ne yapayım? Söyledik, ne yapalım? Şunları göster önce, Starbucks'ları.
Starbucks.
Şöyle iki çeşit.
Böyle Barbie'lerin de eline tam uyacak.
Bunun aynen. Tabii. Bundan bir tane daha var bizim eski. Bir tane daha yani göster onu da şu kutumuzda. Hızlı bir şekilde. Ama daha koyu. Hadi geri koy içine, tamam. Sonra hemen bubble tea'lere geçmek istiyoruz. Hemen Elif göster. Önce şeffafları gösterme. Şöyle normal bildiğiniz çeşit çeşit. Şöyle renklerini biraz göstereceğim.
Bubble tea'ler.
Dur be.
Bubble tea, bubble tea. Bunu çok sevdim ben. Bubble tea'ler.
Bayağı aldık.
Oh, bubble tea. Bubble tea. Bubble tea. Bubble tea. Bubble.
Tamam, bunlar böyle bubble tea'ler.
Bubble tea. Bubble.
Tamam. Koy. Sonra şeffafları aldık arkadaşlar.
Ay onlar çok güzel.
Gösterelim yakından.
Şeffaf, meyveli, meyveli.
Dur göster yakından. İçini gör lan.
Bu muzlu.
Bizde bunun şeftalisi var değil mi Elif?
Meyveli, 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 meyveli.
Böyle şimdi ise asıl zor kısım yerleştirme.
Şeffaf.